Loga Mutfağı'ndan çikolatalı baklava tarifiyle herkese merhabalar. Bugün birlikte çikolatalı baklava yapacağız. Bütün püf noktaları ile birlikte tarifim sizlerle. Vakit kaybetmeden başlayalım. Yarım paket margarini eritiyoruz. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir paket baklava yufkasını önümüze alıp üzerini bezle kapatalım. Çünkü çok çabuk kuruyor. Tavamıza yağ sürelim. Arkadaşlar, bu tarifim için 1 kilogram baklavalık yufka kullandım. Yağ döktüğüm tavama ikişer ikişer yufka serelim. Üzerine erittiğimiz margarini bolca sürelim. Baklavamıza tadını verecek olan en büyük şey margarin. O yüzden bolca kullanalım. Tekrar 2 adet yufkamızı alıp tavamıza yerleştirelim. Aynı şekilde margarinimizi sürmeye devam edelim. Arkadaşlar, yufkaların yarısı adet olarak 20 tanesi bitene dek aynı şekilde aralarına margarin serpiştirerek devam edelim. Arkadaşlar, margarini serpiştirirken kenarlara da gelmesine özen gösterelim. Daha sonra bir kase dövülmüş Antep fıstığını her tarafına gelecek şekilde yufkaların üzerine serpelim. Bu aşamada damak zevkinize göre arasında ceviz de tercih edebilirsiniz. Antep fıstığımızı bolca kullanalım. Kenarlarına da gelmesine özen gösteriyorum. Yoksa kenarları kuru olur.
Şimdi tekrar ikişer yufkamızı tavamıza yerleştirelim. Üzerine margarinimizi serpiştirelim. Yufkalarımız bitene dek aralarına bolca margarin serpiştirmeyi unutmayalım. Yufkalar bitti. Kare formda olacak şekilde keselim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Arkadaşlar, bu tarifte tek zorlayan kısım burası. Çünkü hazır yufka olduğu için biraz sert oluyor. Bu aşamada bıçağınızın keskin ve sağlam olmasına özen gösterin. Yağın ve şerbetin yufkanın her tarafına ulaşabilmesi için iyi kestiğimizden emin olmamız gerekiyor. Kalan margarini de tamamını üzerinde gezdiriyoruz. 180 derecelik fırında alt üst ayarda fansız olarak 15 dakika pişirelim baklava. Bu sırada vakit kaybetmemek için biz de şerbetimizi hazırlayabiliriz. Benim başka tariflerde artan hazırda şerbetim vardı. Onu kullanacağım. Ölçüleri 1 bardak şekeri 2 bardak su şeklinde. Hazır olan şerbetin üzerine 1 litre süt ekledim. Sütlü şerbetim de hazır. Baklavayı fırından aldım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Hazırladığım sütlü şerbetimi üzerine bolca ilave ediyorum. Baklavayı 1 saat dinlendirelim. Ortalama bir yemek kaşığı kakaoyu tatlının her yerine gelecek şekilde serpiştirelim. Ama fazla kullanmayalım. Sadece üzerinin kakaolu bir görüntü olması için yaptık. Kakaomu da serpiştirdikten sonra önceden rendelediğim 100 gram kadar çikolatayı da serpiştirelim. Biliyorsunuz normal tatlıları buzdolabında saklamayız. Ama bu tatlıyı dinlendikten sonra buzdolabında saklayıp sunum etmek gerekiyor. Çikolatalarımı da serpiştirdim. Buzdolabında dinlendirdikten sonra sunum edebiliriz.
Sunum tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.